BEDİÜZZAMAN SAİD Nursi'nin talebesi Hüsnü Bayramoğlu hayatını kaybetti. BEDİÜZZAMAN SAİD Nursi'nin talebelerinden Nur Cemaati Meşveret Grubu lideri Hüsnü Bayramoğlu koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Vefat haberini Cumhurbaşkanlığı Özel Kalem Müdürü Hasan Doğan duyurdu. Cumhurbaşkanlığı Özel Kalem Müdürü Hasan Doğan, sosyal medya hesabından Nur Cemaati Meşveret Grubu lideri Hüsnü Bayramoğlu'nun hayatını kaybettiğini duyurdu. Doğan, Bediüzzaman'ın talebelerinden Hüsnü Bayramoğlu ağabey vefat etti. Cenab-ı Allah rahmet eylesin dedi ve Erdoğan ile bir fotoğrafını paylaştı. Hüsnü Bayramoğlu'nun bir süredir koronavirüs tedavisi gördüğü öğrenildi. Diyanet İşleri Başkanı Erbaş'tan taziye mesajı. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş vefat eden Hüsnü Bayramoğlu için başsağlığı mesajı yayımladı. Erbaş sosyal medya hesabından paylaştığı mesajında "İnna lillahi ve inna ilahi raciun." İnançlı ve ahlaklı nesillerin yetişmesinde ömrünü vakfeden Hüsnü Bayramoğlu beyefendinin vefatını derin bir teessürle öğrenmiş bulunmaktayım. Kendisine Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine sabır ve başsağlığı diliyorum. Mekanı cennet olsun sözlerini kullandı. Hüsnü Bayramoğlu kimdir? Hüsnü Bayramoğlu 1935 yılında Safranbolu'da doğmuştur. 1949'da Bediüzzaman'ın hizmetine girdi. Bediüzzaman'ın Urfa'da vefat ettiği ana kadar yakınında bulunan Bayramoğlu, Bediüzzaman'ın vekil tayin ettiği isimlerden birisi. Hüsnü Bayramoğlu, Bediüzzaman Hazretlerinin önde gelen talebelerinden ve vekillerinden birisi olarak biliniyor. Hüsnü Bayramoğlu daha önce vefat etmiş olan birçok abiden sonra hayatta kalan en büyük abilerden birisiydi Nur camiasında. Sevilen, sayılan, önde gelen isimlerinden birisiydi. Risale-i Nur camiası lideri BEDİÜZZAMAN SAİD Nursi 1873 yılında Bitlis'in Hizan kasabasının İsparit nahiyesinin Nurs köyünde doğmuş. 1960 yılında 87 yaşında Şanlıurfa'da vefat etmiş. Halil Urrahman Camii'nin kabristanına defnedilmiş. Daha sonra bilinmeyen bir yere kabri defnedilmiştir, nakledilmiştir.
Daha sonra talebeleri arasında pek çok değişik cemaatler çıktı. Yeni Asya Cemaati ki hala Yeni Asya gazetesi devam etmektedir. Yeni Nesil gazetesi olarak sonradan devam etti. Meşveret grubu oldu, okuyucular grubu oldu, yazıcılar grubu oldu. Ardından Fethullah Gülen hocanın grubu devam etti. Gülen cemaati olarak ayrıldı. Fakat bazı nurcular kesinlikle kendisini nurcu olarak kabul etmediler. Ve sonradan daha pek çok gruplar ayrıldılar, ayrıştılar. Fakat ortak noktaları Risale-i Nur külliyatıydı, iman hakikatlarıydı ve bunun da önde gelen isimlerinden, son temsilcilerinden birisi Hüsnü Bayramoğlu bugün biraz önce hayatını kaybetti. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Daha bir hafta önce Yeni Asya gazetesinin imtiyaz sahibi, en önde gelen ismi Mehmet Putlular vefat etmişti. Bugün de Hüsnü Bayram vefat etti. Önceki senelerde de Kastamonulu Lügat'in yazarı, Osmanlıca Risale-i Nur'un anlaşılmasında çok önemli yardımcı kitaplardan birisi olan Osmanlı Lügatini yazan, Lügatçe'yi yazan Abdullah Yeğin vefat etmişti yakın zamanda. Daha sonra BEDİÜZZAMAN Said Nursi'nin mufassal tarihçi hayatını yazan Abdülkadir Badıllı vefat etti yakın zamanda yine. Aynı şekilde Ankara'da bulunan, Hacı Bayram'da bulunan abilerden, önde gelenlerinden Sait Özdemir vefat etmişti. Ve ardından yine geçen sene Erdoğan'ın da cenazesinde bulunmuş olduğu Mehmet Fırıncı vefat etmişti. Yani son 4-5 yıl içinde önde gelenlerden pek çok isim vefat etti. Bir de Erzurum'da Mehmet Kırkıncı Hoca vefat etmişti. Hepsinde ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Allah taksiratlarını affeylesin. Ömürler gelip geçiyor ve Hakk'a eninde sonunda kavuşuluyor. Allah cümlesinin, cümlemizin sonunu hayır eylesin.